O Meryem annemize erkek şeklinde Cebrail geldi. O bilmiyordu Cebrail olduğunu. O ona baktığı gibi yüzünü çevirdi. Hemen benden uzak dur dedi. Hemen ona o sandı ki yabancı bir erkektir. Eğer dedi ki Rahman'dan korkuyorsan benden uzak dur dedi. Ama heyhat, bugünümüzün Müslüman bayanlarına bak. Yani bugün internet ortamına bak. Birçok gencecik kız kardeşlerim, birçok gencecik üniversiteli, liseli kız evde TikTok videoları çekiyor. Kendi erkeklere teşhir ediyor. Bir Meryem annemizin iffetine bak. Halbuki o Cebrail'i başından savmak istediği zaman Allah'tan başka kimse görmüyordu onları. Meryem annemiz için Kur'an'da diyor ki: وَاِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ اِنَّ اللّٰهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. Bir vakit melekler şöyle demişti Meryem'e: Ey Meryem, muhakkak ki Allah seni seçti, seni tertemiz yaptı ve seni dünyadaki bütün kadınlara üstün kıldı.